I said, for my whole life, I didn't know if I even really existed, but I do. And people are starting to notice.
Rönesans döneminin ünlü hümanistlerinden olan Desiderius Erasmus, 1466 yılında Hollanda'da doğdu. Babası bir din adamıydı. Ancak kendisi evlilik dışı bir çocuk olarak dünyaya gelmişti. Çetrefilli hayatı henüz doğumuyla başlamıştı. Birkaç yıl içinde hem annesini hem de yeni tanıdığı babasını kaybeden Erasmus, akrabaları tarafından istenmeyen bir çocuktu. Hayatta hiç kimsesi kalmayan dahi çocuk bu yüzden manastıra verildi. Neyse ki kilise bu yetenekli çocuğu her zaman kanatlarının altına almaya hazırdı. Küçük Erasmus önce kilise okuluna, daha sonra kendi isteğiyle Augustin Manastırı'na girdi. Buraya girişinin nedeni dine olan eğilimi değil, ülkenin en iyi klasik eserler kitaplığının bu manastırda bulunmasıydı. Erasmus rahiplik yeminini 22 yaşında etti. Manastırda geçirdiği yıllar boyunca kendini tümüyle dine adamadı. Mektuplardan anlaşıldığı kadarıyla daha çok güzel sanatlarla, Latin edebiyatıyla ve resimle ilgilenmişti. Bu meraklarına rağmen piskopos tarafından rahip olarak kutsanmıştı. Erasmus'u din adamı giysisiyle görmüş olanların sayısı çok azdır. Çünkü o her türlü baskı altında iç özgürlüğünü koruyabilme sanatının ustasıydı. Akıllıca düşünülmüş sözde nedenlerle din adamı giysisi giymeme ayrıcalığını kazandı. Oruç tutma zorunluluğundan doktor raporuyla kurtuldu. Manastırdan ayrıldıktan sonra ise bütün tehditlere rağmen bir daha da dönmedi. Bunların tümü karakterinin başlıca özelliğini vurgular. Erasmus hiçbir şeye ve hiç kimseye bağımlı olmak istemez. Yaratılışındaki bağımsızlık tutkusu onu hep özgür kalmaya zorlar. Erasmus başkaldıran bir kişi ya da bir devrimci değildi. Akıllı bir taktik adamıydı. Güçlülere karşı sonuç vermeyecek direnişlerden kaçınır, onlara cephe almak yerine anlaşma yoluna giderdi. Bağımsızlığını savaşarak değil, dolaylı yollarla elde ederdi. Üstündeki cübbesini, ruhunu sıkan bu giysi parçasını Luther'in yaptığı gibi korkusuz bir şekilde çıkarıp atmadı. Dolambaçlı yollardan bunun için gerekli izni aldıktan sonra sessizce bıraktı. Onun öğrencilik yılları uzun sürdü ve zor koşullar altında geçti. Dar görüşlülüğüne dayanamadığı manastırdan ancak 26 yaşında kurtulabildi. Çok fazla kitap okuyan, edebiyatla meşgul olan Erasmus, Dünyadan El Ayak Çekme adlı eserini manastır yaşantısının sunduğu bol zamanlarda yazdı. Bu süreç çok sevdiği Latince'nin ona arzu ettiği hayatın anahtarlarını vereceği güne kadar devam etti. Dönemin Kuzey Fransa piskoposu Latincesinin kuvvetli olduğunu duymuştu ve ona İtalya seyahatinde sekreter olmasını teklif etti.
Böylece Kristof Kolomb'un Amerika'yı bulduğu yıl Erasmus da gelecekteki dünyası Avrupa'yı keşfe çıkıyordu. Mutlu bir rastlantı sonucu Piskopos gezisini erteleyince Erasmus da bir süre dilediğince yaşayabilme olanağını buldu. Artık ayinlere katılmak zorunda değildi. Büyük ziyafet sofralarında oturabiliyor, akıllı kişilerle tanışıp kendini tutkuyla Latin ve kilise klasiklerinin incelemesine veriyordu. Ne yazık ki Piskopos'un Roma gezisinden vazgeçmesi üzerine güzel günlerde ansızın son buldu. Gezi yapılmayacağına göre artık Latince bilen bir sekretere de gerek kalmamıştı. Bu durumda Erasmus'un uslu uslu manastırına dönmesi gerekirdi. Ancak özgürlüğün tadını bir kez almış olan Erasmus bir daha ondan yoksun kalmak niyetinde değildi. Kurnazca bir hamle yapıp Piskopos'tan aslında istemediği din bilim doktorasını yapabilmesi için burslu olarak Paris'e göndermesini talep etti. Piskopos ona istediği izni verdi ve daha önemlisi cılız bir para kesesi bıraktı. Ancak bu 30'una gelmiş genç öğrenciye yetemeyecek kadar azdı. Erasmus gençliğinin bu en güzel yıllarından hapiste geçirmiş gibi söz eder. Genç adam mektuplarında sürekli yakınır. Yatak odaları sağlık koşullarına uygun olmaktan uzaktır. Tuvaletler yatak odalarına hissedilir derecede yakındır. Duvarlar sıvanıp bırakılmış ve çıplaklığı bakanın kanını dondurur. Bu okulda ağır bir hastalığa yakalanmadan ya da ölüm döşeğine düşmeden uzun süre yaşayabilmek olanaksızdır. Erasmus yemekleri de beğenmez. Yumurtalar ve etler çürük, şaraplar ekşimiştir. Gecelerse böceklere karşı verilen savaşla geçmektedir. Sonunda yakalandığı bir hastalık, bedenini ve ruhunu sıkan bu boyunduruktan kurtulma fırsatı sundu. Din bilim doktorasını feda etmek pahasına kaçma olanağı sağladı. Tutkulu delikanlı iyileşince Paris'e tekrar geldi. Ama artık varlıklı insanlara özel öğretmenlik yaparak ekmeğini kazanacaktı. Rahibin iç dünyasında sanatçının bağımsızlığı filizlenmeye başlamıştı. O dönemde sanat henüz kurumsal bir nitelik kazanmamıştı. Bu yüzden sanatçı ya hükümdar ve prenslerin ya da Tanrı'nın hizmetine girmek zorundaydı. Erasmus da bundan nasibini alacaktı. Eğer aç kalmak istemiyorsa yapması gereken şey büyüklerin gururunu okşamak, zenginlere istek mektupları göndermekti. Erasmus'un İngiltere'ye gitmesi hayatında yeni bir dönemi başlatacaktı. İngiltere onun için özgürlükler ülkesiydi. Seyahatlerin birinde Ütopya kitabının yazarı Thomas More ile tanıştı. Zamanla ilerleyen dostlukları Erasmus'un ruhuna iyi geldi. Bu güzel dostluğun anısına Deliliğe Övgü eserini Thomas More'a ithaf etti. Nitekim eser ismini More'un soyadının Yunancalaşmış halinden alır. Erasmus günümüze ulaşabilmiş eseri olan Deliliğe Övgü'yü 7 gün gibi çok kısa bir sürede tamamladı. Eserinde retorik sanatını sonuna kadar kullanır. Baştan sona dil oyunlarıyla dolu olan bu kitap dönemin Avrupa'sını eleştirse de güncelliğini hala korumaktadır.
Erasmus'un delilikten kastı, insanoğlunun tüm zincirlerinden kurtulması ve özgürce her şeyi söyleyebilmesidir. Onun amacı deliliğe övgüsünü bir borazan gibi kullanıp toplumun ve kilisenin artık köklü bir değişiklik yapması gerektiğini halka duyurmaktır. Kitabının ana karakteri Stultitia'dır, yani delilik. Orta Çağ boyunca lanetlenmiş günahlar olan tembellik, oburluk, şehvet, derin uyku, kaçıklık, unutkanlık ve kendini beğenmişlik deliliğin hizmetine verilir. Stultitia, bilgelik vasıflarının tam tersine sahip olan, giyime, yeme içmeye, dünyevi zevklere tutkun olan bir kadındır. Ortaçağ zihniyetinde kadının söylediklerinin hükmü olmadığı için yazar deliliğe dişil bir cinsiyet atfeder. Erasmus eserinde bilgelik tanrıçası Minerva ve onun tam zıddı olan Stultitia arasında öyle içinden çıkılmaz bir labirent örer ki okuyucu deliliğin mi bilgelik yoksa bilgeliğin mi delilik olduğunu zaman zaman karıştırır. Zaten okuyucu da bu baş dönmesini amaçlayan Erasmus, aklı karışan insanların hakikati arayacaklarını ve Hristiyanlığın aslına döneceklerini düşünür. Deliliği başta överek yerer, sonra yererek över. Onun yerdiği delilik sıradan deliliktir. Yani insana göre deliliktir. Övdüğü delilik ise kutlu deliliktir. Yani Tanrı katında kutsal olan delilik. Kendini anlatmaya başlayan delilik, babasının zenginlik, annesinin ise gençlik olduğunu söyler. Elbette bunlar düşünülerek seçilmiş can alıcı kavramlardır. Bütün insanlar zengin olmayı diler ve herkes gençlik yıllarını özlemle anar. Karakterimiz süt annesinden de bahsedip kendini cehalet ve sarhoşluğun doyurduğunu söyler. Ardından sıra yoldaşları olan lanetli günahlara gelir. Bunlar sayesinde nasıl dünyaya, hatta imparatorlara hükmettiğini anlatır. Örneğin kaçıklık olmasaydı evlilik olmazdı. Ya da unutkanlık olmasaydı kadınlar doğumda ne kadar acı çektiklerini hatırlar ve bir daha da doğurmazlardı. İnsanın kendini sevmeden bir başkasına sevgi gösteremeyeceğini çok iyi bilen Erasmus, kişinin kendisiyle olan bu hoşnutluğunu kendini beğenmişlik olarak adlandırır. Ressamın çizmeye devam etmesi, şairin şiir yazma şevki, hatiplerin konuşma arzuları, bunların hepsinin nedeni insanın kendine duyduğu hayranlıktır. Deliliğe övgünün en önemli noktalarından biri delilik-bilgelik ayrımıdır. Dünyadaki bilgelik Tanrı katında deliliktir. Dünyevi şeylere sırt çeviren ve Tanrısına yönelen deli ise Tanrı için bilgedir. Eğer dünyevi bilgelik hakiki anlamda bilgelik olmak istiyorsa öncelikle delilik suyundan içmeli ve dünyeviliğinden feragat etmelidir. Çünkü mükemmelliğe ulaşmanın yegane yolu bu tür bir deliliktir.
Deliliği bilgeliğe yeğleyenin sadece kendi olmadığından bahseden delilik, hükümdarların yaşantısında delilerin öneminden bahsederek bu savını destekler. Krallar delilerle yaşamaktan o kadar haz duyar ki onlar olmadan ne yiyebilir ne de gezebilirler. Kralların yakın çevrelerinde hep soytarılar bulunur. Çünkü krallar soytarıları somurtkan bilgelere tercih ederler. Bunun nedenini anlamak zor değildir. Filozoflar hakikati söyler. Oysa devlet işleri her zaman refah içinde gitmediği için krallar gerçekleri değil, güzel yalanları duymak isterler. Bunu ise en iyi saray soytarıları yapar, bilginler değil. Erasmus, delilik ve bilgi arasındaki farkı deli ay gibi değişir, bilge güneş gibi olduğu yerde durur sözleriyle anlatır. Onun nazarında sadece bu söz bile bilgeliğin Tanrı'ya mahsus olduğunu, bütün insanlığınsa deli olduğunu kanıtlar. Bilmek azap verir, mutluluk aslında bilmemekte saklıdır. Çünkü insanın mutluluğunun gerçekliklerde saklı olduğunu sananlar yanılırlar. Mutluluk insanın sanılarına bağlıdır. İnsanların yaşantısı o kadar karanlık ve o kadar karışıktır ki hiçbiri açık seçik bilinemez. İnsan zihni doğrulardan çok yanlışları alacak şekilde biçimlenmiştir. Bu nedenle bilgimizi ne kadar çok arttırırsak aynı oranda mutsuzluğumuzu da arttırırız. Felsefi kaygı taşıyanlar kendilerini yıpratıp vaktinden önce yaşlanırlar. Nitekim Sokrates'i baldıran zehrini içmeye mahkum eden bilgelik değil de nedir? Deliliğe Övgü, takındığı karnaval maskesinin ardında çağının en tehlikeli kitaplarından biriydi. Ve bize bugün ince buluşlarla dolu bir şenlik gibi gelen olay, gerçekte Almanya'daki reform hareketinin önündeki engelleri temizleyen bir patlamaydı. Erasmus kitabıyla papalığın günahlar listesini adeta çağın duvarına asmıştı. Şaka bir çırpıda bıçak gibi keskin ciddiyete dönüşmüştü. Soytarı külahının altından çağın büyük eleştirmeninin acımasız bakışları görünür. Binlerce ve yüz binlerce insanın dudaklarında gizlice yanıp tutuşan sözleri delilik söylemiştir. Erasmus'un din anlayışına göre insan ahlakının önemli bir edimi niteliğini kazanmış her şey Hristiyanlığa dahildir. Çünkü insanlık açısından Hristiyanlık doğrularıyla Hristiyanlık dışındaki inançların doğruları diye bir ayrım söz konusu değildir. Doğruluk tüm farklı biçimleriyle tanrısaldır ve tektir. Bu nedenle Erasmus hiçbir zaman kökenini İsa'da bulan bir teolojiden söz etmez. Ama İsa'nın felsefesinden, yani bir yaşama öğretisinden söz eder. Ona göre Hristiyanlık, insancı ahlaklılığı dile getirmek için kullanılan bir başka sözcüktü. Gerçek inancın kaynaklarına geri dönmek ve bu kaynakları hiçbir dogmayla karışmamış oldukları yerde aramak, Erasmus'un yeni hümanist teolojisiydi. Zamanın ruhuna uygun olarak İncil'leri Yunanca'dan Latince'ye çevirdi. Luther'den 15 yıl önce asıl önemli çabanın bu olduğuna dikkat çekmişti.
Erasmus, kiliselerin yenilenmesini savunmuş ancak Martin Luther'in aksine Hristiyan dünyanın şiddete sürüklenmesini, parçalanmasını istememişti. Bu yüzden kilise kavgalarına dahil olmamıştı. Fakat reform hareketiyle birlikte ne yazık ki Erasmus'un tüm dünya üzerine kurmak istediği barış hayalleri sona erecekti. Hiç karşılaşmadığı Luther ona göre dogmatik bir ilahiyatçıydı. Erasmus ise Luther'e göre her türlü çekişmenin dışında kalan kaypak biriydi. Aslında bu iki büyük dahi özünde aynı şeyi savunuyorlardı. Dinin rahiplerin tekelinden kurtulması ve yalnızca Tanrı'ya has kılınmasını istiyorlardı. Ama yaratılışları gereği isteme biçimleri farklıydı. Düşmanca davranışlar Luther'den kaynaklandı. Dünyaya gelmiş tüm dahiler arasında Luther belki de en bağnaz, en boyun eğmez ve en savaşçı olanıydı. Erasmus ise fazlasıyla hoşgörülüydü. Luther'in sert diktatör tonu Erasmus'un ruhunu bir bıçak gibi yaralamaktaydı. Luther'in yumruklarını vurmasına ve ağzından köpükler saçarak konuşmasına Erasmus bedensel bakımdan bile dayanamıyordu. Ve Luther'in kendine duyduğu güven Erasmus'a kışkırtıcı ve neredeyse Tanrı'yı inkar eden bir kendini beğenmişlik olarak gözükmekteydi. Luther'e gelince o da doğal olarak Erasmus'un inanca ilişkin konulardaki kararsız tavrından nefret etmekteydi. Erasmus'un tavrını açık seçik ortaya koymak yerine estetik bakımdan kusursuz konuşması Luther'in midesini bulandırıyordu. Bu savaşı Luther'in kazanacağı daha baştan belliydi. Bu yalnızca Luther daha güçlü bir deha olduğu için değil, savaşmaktan hoşlanan bir kavgacı olduğu için böyleydi. Savaş onun için yalnızca bir zevk değil, durup dinlenmek bilmeyen yaratılışı için neredeyse bir kurtuluş yoluydu. Bir maden işçisinin oğlu olan Luther turp gibi sağlıklıydı. Erasmus ise bedenen zayıf bir tabiata sahipti. Mektupları bitmek bilmeyen bir hastalık raporu gibidir. Hiçbir iklimde tam anlamıyla rahat edemez. Sıcaktan bunalır, sisli havada melankoliye kapılır, rüzgardan nefret eder, soğuğun en hafifinden bile titremeye başlar. İnce ruhu kaba saba her şeyden acı duyardı. Erasmus sağlığı bozulunca geri çekilmeyi giderek daha bilinçle benimsedi. Böyle yapmaktaki amacı hayatta sevdiği tek şey olan çalışması için gerekli huzur, güvenlik ve yalnızlığı sağlayabilmekti. Bu canlılık yoksunu kişilik hiçbir zaman gerçek bir savaş için yaratılmış değildi. Dünya tarihinin en kargaşalarla dolu bir çağında zayıf vücudunu 70 yıl ayakta tutabildi. Artık dünyadan kaçma vakti gelmişti. Hayatı boyunca korktuğu ölüm başucuna geldiğinde son sözü "Sevgili Tanrım" oldu.